Efendim, gençler arasında trend haline gelen sanal kumar bir bağımlılık haline geldi. Bireylerin sosyal hayatını olumsuz yönde etkileyen kumar bağımlılığı elbette ki ekonomik problemleri de beraberinde getiriyor. Şimdi konuyu mercek altına alacağız. Konuğumuz Üsküdar Üniversitesi kurucu Rektörü ve psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizimle birlikte. Sayın hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi öncelikle gençleri nasıl tuzağa çekiyorlar diye sormak isterim size.
Tabii şimdi bu kumar, bahis oyunları, bu gibi oyunlarda kağıt, hatta onun dışında böyle mesela çeşitli kazı kazan gibi, işte borsada oynama gibi böyle çeşitli küçükten büyüğe kağıt oynama gibi, parasına kağıt oynama gibi, yanık poker mesela birçok şeylerde yani çocuklara genellikle gençler bu konuda ailede birisi varsa bu konuda onlar çok daha kolay risk grubunda oluyorlar. Yani ailede birinci derece yakınlarında bahis oyunları, kumar, şans oyunları bunları oynayan kişiler varsa risk grubunda oluyorlar. Onlar bir grup o şekilde oluyor. Diğer bir grup da bu kişilerdeki beyinlerindeki dopamini yönetemiyorlar bir kişiler. Genetik olarak hassas oluyor bir grup insan. Yani beyinlerdeki dopamin enzim seviyesi yüksek oluyor. Dopamine hazcı oluyorlar. Dopamin bağımlısı oluyorlar. Sadece kumara değil, bütün bağımlılıklara yatkın oluyor. Mesela bazı kişiler var, her gün az oynar, hiç şey olmaz. Bağımlı olmaz ama bazıları eğer bu yatkınlık varsa bir başlar durduramaz kendisini. Burada bununla ilgili bazı genler var. Aday genler tespit edildi. Yani o genleri artık böyle tedaviye dirençli bağımlılarda araştırıyoruz şu anda. Genetik yatkınlık var mı yok mu diye. Böyle bir grup var. Diğer taraftan da çok sosyal medya çok etkiliyor. Şimdi sosyal medyanın ulaşılır olması, ucuz olması, 7/24 böyle el altında olması ve bu konuda da gençler Covid'den sonra daha fazla bir risk altına girdiler. Bunun çekiciliği, cazibesi ve orada kimliğini saklayarak oynayabilmeleri gençlerin bu şans oyunları en çok da bu şey siber şeklinde oluyor. Siber kumar şeklinde oluyor. Yasal olarak da şu anda çok sınırlamak, kontrol etmek de çok zor. Bu nedenle gençler bu özellikle sosyal medyayı kontrolsüz kullanıyorsa bütün gençler risk grubunda. Kredi kartı da eğer varsa, ailede bu konuda aile içerisinde sınırlar yoksa, sosyal sınırlar, sosyal normlar yoksa aile içinde, burada çok kolay haz veriyor çünkü. Kumar oynamak kişide beklenti, haz beklentisine sebep oluyor. Oynuyor kumar. Oynadıktan sonra kişi kaybettiği parayı yeni kazanmak için tekrar oynamak istiyor mesela. Hatta neyi kaybettiğine bakmadan böyle hiç hatta kazanmamışken bile kumardan para kazandığını iddia edecek derecede yalan söylemeye başlıyorlar. Bu da yani ya kendilerinde sorun olmadığını düşünüyorlar. Kontrol bende diyorlar. Yani bu ama çoğu zaman da niyet ettiklerinden daha fazla oynuyorlar. Yani bu kişilerin artık günlük yaşantısını bozmaya başlıyor. Okul, ders, birçok şeyler ya da günlük yaşamlarını bundan dolayı terk etmeye başlıyorlar. Yani sosyal medya burada şu anda şans oyunlarını oynamada bizim için en büyük risk alanı olarak söyleyebiliriz. Eğer aile zayıfsa, aile içerisinde her şey konuşulamıyorsa, böyle aile içerisinde aile bağları zayıfsa ve çocukta kötü arkadaş, yanlış arkadaş varsa böyle çocuklar da risk grubunda. Yani risk grubunu araştırırken sosyal medyada bu nedenle kullanımı ailenin daha önceleri 20-30 sene önce bir çocuğun bu konudaki tehlikesi 1 ise şimdi 5'e çıktı. Daha önce anneler bir yarım saat ayırıyorsa çocuklarına, şu anda bu konuda yani çocuklarla sağlıklı iletişim, pozitif iletişim kurmak için bir saat ayırmaları gerekir gibi gözüküyor. Evet.
Hı hı. Şimdi çevresel etkenlerden bahsettiniz Sayın Hocam. İşte ailede varsa dediniz, elbette ki aile bağları zayıfsa yine sosyal medyanın ve genlerin de bunda etkili olduğunu ifade ettiniz. Aslında galiba bu kumar sitelerinin daha çok gençleri hedef almasının nedenini ben şöyle düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Gençler 9 5 mesaisinde çalışmak istemiyorlar ve daha kolay yoldan para kazanmak istiyorlar. Bu da bir etken olabilir mi acaba? Çalışmadan çok para. Az önce ifade ettiğinizde kazansa da kaybetse de orada bir hırs oluşuyor ve bunun devamı geliyor. Ve işte orası da aslında bir bataklık. Siz ne dersiniz?
Evet, çok doğru Derya Hanım. Şimdi bu şeyde gençler tabii şimdi bir 18 yaşın altındaki gençlerle 12-18 yaş grubu gençler ve 18 yaşı üniversite öğrencileri ve işte elinde kredi kartı olan çalışan gençleri ayrı değerlendirmek gerekir. Şimdi çalışan gençler bu konuda belli bir para kazanıyorlar ama şu anda bu kapital sistem, modernizm öyle bir hedonistik bir yaşam felsefesi oluşturdu. Yani haz peşinde koşmayı ego ideali yaptı. Haz içinde yaşamayı hoşuna giden şey iyidir, hoşuna giden kötüdür tarzında iyi kötü, değerli değersiz, doğru yanlış gibi kavramları değiştirdi modern yaşam. İnsanın hayattaki, yaşamaktaki amacı haz peşinde koşmaktır yaşam felsefesi. Bu haz ilkesi olarak geçiyor psikolojide. Haz ilkesi. Haz ilkesinin bu derece yaşam amacı gibi seçilmiş olması burada gençleri hazlı tatmin etme yönünden çok daha kırılgan hale getirdi. Yani ileri yaşta olanlar geçmişteki kültürel öğrenmeyle miras aldıkları kültüre göre kontrolleri daha kontrollü olabiliyorlardı. Hayır diyebiliyorlardı. Bir de aile bağları daha güçlüydü önceden. Yani birisi kumara yönelirse hemen fark ediyor. Bütün çevre onunla ilgili önlem alıyor, tavsiyede bulunuyor ve bir sınır koyabiliyordu. Ama şu anda aileler, aile bağları zayıfladı. Kültür aktarımını artık aileler yapmıyor, sosyal medya yapıyor. Medya yapıyor, sosyal medya yapıyor. Bu da şeyi değiştirdi, doğruları değiştirdi. Sizin dediğiniz gibi gençler bu konuda böyle hazı yücelttikleri için zenginliği yüceltiyorlar, şöhreti yüceltiyorlar. Yani şu anlara bakıyorsun, servet ve şehvet onların şeyi oluyor. Sanki yaşam amaçları gibi oluyor. Böyle durumlarda zevk tuzaklarına kolay düşüyorlar. Bu bir zevk tuzağıdır kişinin. Zevk tuzağı nedir? Yani şey gibi bir, yani avcı ne yapar? Hani bir söz vardır ya böyle bedava peynir fare kapanında bulunur diye. Yani şimdi orada çok, çok böyle bedava peşinde koşuyorlar. Aslında bedava noktasındaki böyle inanılmayacak kadar güzel, çekici teklifler var oluyor. Ama böyle hırslı kişiler, böyle doyumsuz kişiler, beklentileri yüksek, yani ihtiras sahibi kişiler bu inanılmayacak kadar güzel şeyler için, reklamlar için aday gruplardır her zaman. O kadar çekici ve kolay, hemen dur düşün yap yapmadan hemen gördüğüne dalıyorlar sazan gibi. Dalıyorlar. Bunlar gençler daha da daha çok bu. Yeni kazanan ve böyle beklentileri yüksek. Burada Tabii sosyal medyanın benlik algısını da düşürüyor. Yani benlik saygısını düşürüyor daha doğrusu. Yani hep böyle zenginleri görüyorlar, böyle kolay kazananları görüyorlar yahut da kolay kazanma rolü oynayan, zengin rolü oynayan, güzel rolü oynayan sahteleri görüyorlar. Onlara özeniyorlar, kendilerinin öz değerleri düşüyor. Kendilerine benlik saygıları düşüyor. Kendilerine değersiz, yetersiz görüyorlar. Ya işte gidiyorlar, işte estetik ameliyatlarla güzel olmaya çalışıyorlar. Yahut da kolaycı yollarla zengin olmaya çalışıyor. Kızlar daha çok ameliyat olalım diye şey yapıyorlar. Erkekler de daha çok zengin olma için tuzakları, zengin olma tuzaklarını az emekle çok kazanmak gibi, az yorulup çok kazanmak gibi. Fakat böyle bir kanun yok. Yani böyle bir psikoloji yasası yok. Yani ne kadar emek verirsen o kadar ekmek var. Ne kadar ekmek o kadar köfte diye atalarımız boşuna söylememiş. Bunu gençler düşünemiyorlar ama gençlerin bu duygularını tetikleyen şey var. Tüketim ekonomisi var ve eğlence endüstrisi var dünyada. Bunlar bu konuyu acımasızca bize para gelsin de etik olsun olmasın hiç önemsemiyorlar. Böyle bir şey var. Kültürel emperyalizm var maalesef. Bu kültürel emperyalizmdir. Ve bu kültürel emperyalizme biz gönüllü olarak sömürülüyoruz.
Hı hı.
Gençler gönüllü emperyalizm gönüllü kurbanları oldular maalesef diyebiliriz. Evet.
Maalesef bu noktada başkalarının hayatına özenme, kendi hayatından memnuniyetsizlik gibi tanımlar ortaya çıkıyor hocam ki bir kere bulaştınız mı zaten borcu borçla kapatmaya çalışıyorsunuz ve orada da bir sarmal haline geliyor.
Tabii.
Peki bu kumar bağımlılığı tedavi edilebilen bir süreç midir acaba? Ne dersiniz?
Yok, kumar tabii yani kişi kumar bağımlılığıyla ilgili kişide bize eğer ben ya bu kumar bağımlısıyım yani diye bende böyle bir sorun var.
Kurtulabilir mi eğer bu batağa bulaşanlar?
Yani bunu artık çevrem çok fazla söylüyor ve bununla ilgili işte çoluğumun çocuğunun rızkını buna vermeye başladım. Yani birçok şeylerimi bununla ilgili satmaya başladım diyorsa ve bunun için yardım için geliyorsa %50 bir kere tedavide %50 avantajlı duruma geçiyoruz tedavide başarı açısından. %50 yani kişi farkına varıp istemesi çok önemli burada. Burada ama kişi bahis ve kumar tutkunu olduğu halde bununla ilgili hatta tutsak olduğu halde yani esir olduğu halde benim böyle bir sorunum yok, geçmişte vardı ama şimdi değil diye geçiştiriyorsa bu en tehlikelisi bunlar. Yani kontrol bende diyerek ben az oynuyorum diye diyor ama bir müddet sonra bakıyorsunuz ki yani hep kendisini oynamadığı konusuyla ilgili bahiste para kaybetti halde kaybetmediğiyle ilgili yalan söylüyor başkalarına. Ve bunu etrafları, yakınları gözlemliyorlar birlikte.
Yani ve birlikte yaşadığı insanlarla parayı nasıl harcadığı konusunda çok çok tartışmaya girerler böyleler. Yani bir müddet sonra yani ailenin kaynakları, kişinin kaynakları geliyor, borçu geliyor, borçlar gelmeye başlıyor. İşte anne baba borçları kapatmaya çalışıyor gençlerde özellikle. Ve bu bahis oynama ve kumar yüzünden yani işinden okuluna geç kalıp işini aksattığının örnekleri de çok. Yani ve borçlarını ödemek için borç alıyor mesela kişi. Kumar borcunu ödemek için borç alıyor. Nereden borç aldığını soruyoruz biz onlara. Evin parasını mı aldın, akrabaların parasını mı, bankadan mı çektin, kredi kartından mı, tefeciden mi, yahut da altın, mücevher gibi şeyleri mi paraya çevirdin, bir bahisçiye mi borçlandın, kumarhanelerde borç verirler, onlara mı borçlandın? Yani bunlar hepsini araştırıyoruz. Kişi böyle geldiği zaman bir test var onun için. Kumar bağımlılık testi, SOX diye bir test var. O testi yapıyoruz. O testte belli bir puan üzerine çıkarsa kumar olmasıyla ilgili bize bir ölçü oluyor. Ondan sonra neden oynadığını araştırıyoruz böyle durumlarda ama çoğu zaman heyecan arayışı oluyor. Çoğu zaman ödül haz peşinde koşma oluyor. Bazen de stres azaltma tekniği olarak kumar oynuyorlar. Bir şeye moral bozuyor. Ya bana kumar iyi geliyor diyor. Gidiyor oynuyor. Hatta buradan uçakla gidip oynayıp dönüyorlar ya. Çok var. Ben bir defa Kıbrıs'ta kongreye gitmiştim. Dönüşte pazar günü yer bulamadık. Ya Türkiye'den gelip kumar için gelip pazar günü akşam dönerler, onlar uçakları kapattılar dedi. Düşün. Yani Türkiye'den gelip orada kumarhaneleri oynuyorlar. Bu ciddi bir sektör oldu. Bunun için tedavisi var. Yani kişi isterse tedavisi var ama böyle durumlarda tedavide birlikte yaşadığı kişiler, aile eğer bu konuda bilinçli bir aile ise aileyle tedaviye katıyoruz. Üç ayaklı. Doktorun ilacı aynı beyindeki ödül sistemi bozuluyor. Beyinde dopamin yetmezliği oluyor bu şey. Ödül yetmezliği sendromu deniyor. Beyin daha fazla dopamin istiyor bu kişilerde. Dopamin de haz molekülü biliyorsunuz. Beyindeki haz molekülü, lezzet böyle haz lezzet molekülü. Şimdi bu kişiler o haz molekülünü kumarla gidermeye çalışıyor. Biz onlara tedavide beyindeki o haz molekülünü yani dopamini şu anda değil, orta uzun vadede bu haz molekülünü üretmeyi öğretiyoruz beyninde. Bak şu anda şu hazdan fedakarlık yaparsan bir ay sonra şöyle bir haz seni bekliyor. Şöyle bir haz var. Beyinde şöyle şunu yaparsan beynin senin dopamin üretecek diye beynin dopamin ihtiyacını zamana yayarak gidermeyi öğretiyoruz. Şimdi bu bütün bağımlılıklar da vardır. Yani insan beyni Beklenen ödüllerden değil de beklenmeyen ödüllerden daha çok harekete geçiyor. Beklenen ödüller nedir? Her ay aldığın maaştır. Ama beklenmeyen ödül hiç ummadığın yerde gelen bir şeydir. İşte bu bağımlılık maddeleri ödül sistemi beynin beklenmeyen ödüllerle ilgili alanını harekete geçirdiği için yani birkaç misli daha fazla haz üretiyor.
Hı hı.
Hazı da yüceltiyorsa bir insan onu yakalamak için yaşam sebebi haline getiriyor onu.
Hı hı.
Ama bunda tabii aynı diğer şeyler gibi yoksunluk çıkıyor. Tehlikeli kullanım, zararlı kullanımlar ortaya çıkıyor. Yani kişiyi, yani intihar vakaları çok fazla şeyde. Yani borçlanıyor, borçlanıyor, artık bir kuşatılmışlık, çıkmazda duygusu oluyor. Ben artık bunu çözemeyeceğim diyor. Yani iş adamı intiharlarına bakın, emin ol çoğunun arkasında kumar vardır maalesef.
Evet. Maalesef.
Evet.
Ama sonuçta bu bir bağımlılık ki tedavisi de var. Hızla büyüyen kumar bağımlılığını konuştuk.
Evet.
Üsküdar Üniversitesi kurucu Rektörü ve psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan, yayınımıza katkınızdan dolayı vakit ayırdığınız için Sayın Hocam çok teşekkür ederim. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Rica ederim. İyi yayınlar.